İmza tartışmasına. Dosya yönüyle, soruşturma yönüyle saat on sekizde bu iş nereye kadar gidiyor, gidebilir ona bakmıştık. Şimdi bir de başka yönden bakacağız on dokuz özelinde. Tekrara düşmeyeceğiz. Diyeceğiz ki ya bu e-imza bir süreliğine durdurulsa ya da kaldırılsa bu sahtekarlığın önüne geçilir mi? Kaldırırsak devlet işleri yürür mü? Doğru soru, bilimsel yanıtlar.
Sahte diploma, sahte kimlik, sahte imza, devletin kapısı dijital dolandırıcılara açıldı.
Skandal, ne düşünebilirim ki? Ülkede hukuk diye bir şey kalmamış zaten. Her şey olabilir artık.
Tam da böyle oldu. E-imza yöntemiyle hayatını kaybetmiş insanlara bile imza attırdılar. Bu skandal devletin dijital hafızasını derinden sarstı. Bu sadece bir flash bellek değil, bir insanın kimliği ve hayatı eğer dolandırıcıların eline geçerse sistemin açıklığını kullanarak bir insanın hayatını karartabilirler. E-imza ıslak imza ile aynı hukuki geçerliliğe sahip. Bir çete bu yöntemle sahte diplomalar üretti, sınav sonuçlarını değiştirdi. Hatta akademik atamalara etki etti. Ortaya çıkan skandaldan sonra dijital güvenlik tartışılıyor. E-imza olmazsa olmaz mı? Kaldırılabilir mi?
Kaldırılması ciddi oranda bir zarar oluşturacaktır. Fakat e-imzaların da kontrolü aşamasına, güvenlik kontrolü aşamasında oluşacak zarardan daha büyük bir zarar olmayacağı için önemli olan husus burada mutlaka bu güvenlik zafiyetinin kurtarılması olduğunu düşünüyorum. Şu aşamada tüm uygulamaların e-imza üzerinde olduğunu kabul edersek bunun iptal edilmesi çok mümkün gözükmüyor.
Kimi hukukçular e-imza durdurulsun diyor. Karşı çıkanlarsa bu sistemi tamamen çökertir görüşünde. Bireylerse çaresiz gelişmeleri izliyor.
Hiçbir şey yapamayız. Günümüz koşullarında hiçbir şey yapamayız. Yaşıyoruz çünkü parmak izinden çok daha fazlası dinlediğimize göre, işittiğimize göre insanın bir anda hayatını karartır.
Sistemin bunlara aslında çok güzel önlemler almaları gerekiyor. Yani her şeyimizi, yani kimliğimizi veya geçmişimizi, her şeyimizi eline geçirmiş durumdalar.
Herkes alarmda.
Web tapuya giriş sistemlerinde de e-imza kullanıldığı için orada yapmış olduğunuz tüm işlemler de geçerli kabul ediliyor. Sizin e-imzanız e, kopyalandıysa ve sizin adınıza bu işlemler yapılıyorsa ve bu noktada tabii ki sizin o işlemleri yapmadığınızı ispat etmeniz çok zor oluyor.
Komple elden geçirmeleri lazım. Her şeye bakmaları lazım. Türkiye'de var bu güvenlik açığı. Kimseye güvenemiyoruz artık. Güven kalmadı yani. Savcısından tut polisine kadar yani kimin ne olduğu belli. Gördük, torbacıyı başkomiser yapmışlar. Narkotiğin başına geçirmişler.
Skandal sonrası B T K gecikmiş bir önlem aldı. Artık bir kişi e-imza başvurusu yaptığında başvuru sahibinin cep telefonuna S M S gönderilecek. E-imza altı saat sonra aktif hale gelecek.